Nişanlımı beni aldatırken yakaladığımda yüzüne karşı gülmeye başladım. Bunu gören annem ise tamamen aklımı kaybettiğimi düşündü. Brandon'la altı yıldır beraberdik ve dört ay sonra evlenecektik. Hayatımızı birlikte kurmuştuk. Ortak arkadaşlarımız vardı. Düğün için açtığımız ortak bir banka hesabımız bile vardı. Ben şehir merkezinde bir pazarlama şirketinde çalışıyordum. Brandon ise lüks bir spor salonunda kişisel antrenördü. Gerçekten güzel bir hayatımız vardı. Annem Brandon'ı çok seviyordu. Ona sürekli gelecekteki oğlum diyor ve bana ne kadar şanslı olduğumu anlatıyordu. Düğünde giyeceği elbiseyi bile almıştı. Her gün bana düğün planlama yazıları gönderiyordu. Brandon çok ilgiliydi. Yağmur yağınca beni işten alırdı. Her sabah bana proteinli içecek hazırlardı. Sürekli sosyal medyada benimle evlenmek için sabırsızlandığını yazardı. Sonra üç hafta önce bir müşteri toplantım iptal olunca eve erken döndüm. Brandon'ı yatakta, ofisten Megan'la gördüm. Megan, her gün yanımda oturan ve bana gelinlik seçerken yardım eden kadındı. O kadar dalgındılar ki kapıda durana kadar beni fark etmediler. Brandon hemen üstünü kapatmaya çalıştı. Megan kıyafetlerini alıp banyoya koştu. O anda ben gülmeye başladım. Ne ağladım, ne bağırdım. Sadece karnım ağrıyana kadar güldüm. Brandon çıplak ve şaşkın bir şekilde bana iyi olup olmadığımı sordu. Ben daha da çok güldüm. Megan banyodan yarı giyinik çıktı. "Sinir krizi mi geçiriyorsun?" dedi. Bu da beni daha çok güldürdü. O kadar çok güldüm ki yere oturmak zorunda kaldım. İkisi de bana bakıyordu. Sanki aklımı kaybetmişim gibi. Yüzlerindeki ifadeler daha da komikti. Brandon, "Göründüğü gibi değil," dedi. Bu da beni tekrar güldürdü. Sonra bunun bir hata olduğunu, bir anda geliştiğini söyledi. Ama köşede Megan'ın gece çantası duruyordu. on dakika boyunca sadece güldüm. Sonra ikisi de giyinip birlikte evden çıktı. Muhtemelen tamamen delirdiğimi düşündüler. Bir saat sonra annem aradı. Brandon ona ulaşmış ve yardım etmesi gerektiğini söylemiş. Annem hemen geldi. Ben ise Brandon'ın eşyalarını kutulara koyuyordum ve dışarıdan yemek yiyordum. Olanları anlatınca annem şok oldu. Neden üzülmediğimi anlamadı. Sürekli şokta olup olmadığımı sordu. Ben gayet iyi olduğumu söyledim. Annem bunun inkar olduğunu düşündü. Ertesi gün işe gittim. Megan rapor almıştı ama herkes olanları duymuştu. Brandon, insanlara beni yakalayınca delirdiğimi anlatmış. İş arkadaşlarımın hepsi mahvolmuş olmamı bekliyordu. Ama ben normal davrandım. Herkese donut getirdim. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandım. "İyi misin?" diye soranlara hiç olmadığım kadar iyiyim dedim. Patronum beni kenara çekip iyi olup olmadığımı sordu. Ona da gayet iyi olduğumu söyledim. Asıl komik olan Brandon'ın bana mesaj atıp düzeltmek için konuşabilir miyiz diye sormasıydı. Hala evleneceğimizi sanıyordu. Sadece gülücük emojisiyle cevap verdim. Ofise gelip ilişkimizi konuşmak istedi. Yine yüzüne güldüm. Güvenlik gelip onu dışarı çıkardı. Ben de el salladım. Annem, kız kardeşlerimle birlikte bir müdahale düzenledi. Bir psikoloğa gitmelisin. Bu tepki normal değil, dediler. O zaman neden güldüğümü açıkladım. Aslında aylardır Brandon'dan şüpheleniyordum. Yediklerime karışıyordu. Arkadaşlarımı eleştiriyordu. Düğünden sonra işten ayrılmamı istiyordu. Kafam çok karışıktı. Düğünü nasıl iptal edeceğimi, annemi nasıl üzmeyeceğimi bilmiyordum. Sonra başka bir şey öğrendim. Telefonumu çıkarıp Düğün hesabımızı gösterdim. Hesapta üç bin lira vardı. Oysa on sekiz bin lira olması gerekiyordu. Son dört ayda düzenli olarak para çekilmişti. Hepsinin açıklamasında ekipman veya takviye yazıyordu. Annem önce anlamadı, sonra şok oldu. Alicia telefonumu alıp işlemlere bakmaya başladı. Joanne da baktı ve kaybolan parayı görünce ağzı açık kaldı. Brandon bana söylemeden on beş bin lira çekmişti. Işıklar, protein tozu, kamera ekipmanı almış. Sosyal medya hesabında neredeyse hiç takipçisi yoktu. Annem koltuğa oturdu. Sanki karnına yumruk yemiş gibi oldu. Alicia, bunu nasıl daha önce fark etmedin, dedi. Brandon, düğün hesabına yatırılan paralarla hep kendisi ilgilenirdi. Birlikte para yönetmek çiftleri yakınlaştırır, derdi. Ama gizlice paramızı çekiyormuş. Joanne, satıcılar paramız olmadığını biliyor mu, diye sordu. O sabah hepsini aradığımı söyledim. Çiçekçi anlayışlıydı ama tarihi tutmak için yarı depozitoyu istedi. Artık o kadar paramız yoktu. Mekan sorumlusu ise hiç anlayış göstermedi. İptal edersek tüm depozitoyu tutacağını söyledi. Annem, bu gerçekten oluyor mu? Gelecekteki damadım kendi düğün parasını mı çaldı, dedi. Brandon'ın spor çantasında bulduğum dört bin liralık kamera fişini gösterdim. Alicia hemen avukat arkadaşını aradı. Yasal olarak paramı geri alabilir miyim diye sordu. Joanne, satıcıların listesini çıkardı. Ödeme planı için iletişim bilgilerini istedi. Annem hala banka hareketlerine bakıyordu. İnanamıyordu. Alicia, avukatının her şeyin kopyasını istediğini söyledi. Banka hareketlerinin ekran görüntülerini aldı. Brandon'ın düğün hesabından bahsettiği tüm mesajları göndermemi istedi. Joanne, önce çiçekçiyi aradı. Nişanlımın düğün parasını çaldığını anlatınca çiçekçi daha da anlayışlı oldu ve sadece kendi payıma düşen depozitoyla çalışmayı kabul etti. Annem, Brandon'ın geçen ay kendisinden iki bin lira borç istediğini söyledi. Balayı için sürpriz yapacağım, demiş. Annem de bana söylemeden parayı vermiş. O an herkes sustu. Alicia, o parayı geri aldın mı, diye sordu. Annem başını salladı, utanmıştı. Joanne, bunu bana sormadan nasıl verdin, dedi. Ertesi sabah işe gider gitmez insan kaynaklarına gittim. Kaya oradaydı. Kapıyı kapattım ve Megan'la Brandon'ı anlattım. Kaya dikkatle dinledi. Bilgisayara not aldı. Megan'la yan yana çalışmaya devam etmek ister misin, diye sordu. Hayır, dedim. Onu her gün görmek işime odaklanmamı imkansız kılardı. Kaya, başka bir ofiste Megan'ın becerilerine ihtiyaç olduğunu söyledi. Bir hafta içinde transfer edilebileceğini belirtti. Büyük bir yük kalktı üstümden. Kaya, Brandon'ın ofise gelip gelmediğini sordu. Güvenliğin onu iki gün önce dışarı çıkardığını anlattım. Kaya, binanın güvenliğini uyardı. Brandon'ın artık içeri alınmayacağını söyledi. Toplantı yirmi dakika sürdü. Kaya çok profesyoneldi. Masama kadar beni götürdü. Sessizce, iş arkadaşlarımın destekleyici olduğunu söyledi. Ona teşekkür ettim. Megan'ın masası tamamen boştu. Kaya, dün toplatmış olmalıydı. O akşam, Brandon, anne ve babasıyla eve geldi. Annesi boş kutular taşıyordu. Babası çok rahatsız görünüyordu. Kapıyı açıp girişte durdum. İçeri girmelerine izin vermedim. Brandon hemen, bunu mantıklı konuşmalıyız, abartıyorsun, dedi. Annesi içeri girmeye çalıştı. Sadece eşyalarını almak istiyoruz, dedi. Hazırladığım banka ekstrelerini Brandon'a verdim.
Brandon sayfaları çevirince yüzü bembeyaz oldu. Babası da bakıp dosyayı elinden aldı. Annesi, ne oldu, diye sordu. Babası ona on beş bin lira çekilmiş işlemleri gösterdi. Annesi bir bana, bir Brandon'a baktı. İnanamıyordu. Brandon, düğünden önce hepsini geri ödeyecektim. Ekipman almam lazımdı, dedi. Babası, gerçekten kendi düğün paranı mı çaldın, diye sordu. Brandon, bunun geçici bir borç olduğunu söyledi. Annesinin yüzü değişti. Savunmacıydı. Sonra tamamen dehşete düştü. Bunu ne zamandır biliyorsun, diye sordu. O gün öğrendiğimi söyledim. Babası yerin dibine girmek istiyordu. Brandon koluma dokunmaya çalıştı. Geri çekildim. Yaklaşma, dedim. Anne ve babası aynı anda özür dilemeye başladı. Annem, çaldığı her kuruşu ödeyeceğiz, dedi. Babası hemen banka bakiyesini kontrol etti. Teşekkür ederim ama artık her şey avukatımda, dedim ve kartını verdim. Brandon, avukata gerek yok, biz hallederiz, dedi. Annesi onu susturdu. Babası, parayı ne zaman ödememiz gerekiyor, dedi. En kısa zamanda, çünkü satıcılar depozitoyu tutmakla tehdit ediyor, dedim. Not aldılar. Brandon eşyalarını kutulara koymaya başladı. Annesi itiraz etmek istedi ama babası kutuyu Brandon'a verdi. Başla, dedi. Brandon yukarı çıktı. Ben de kapıda bekledim. Sürekli ilişkimizi düzeltmekten bahsetti. Ben cevap vermedim. Anne ve babası aşağıda bekliyordu. Annesi ağlıyordu. Brandon dört kutu doldurdu. Her seferinde konuşmaya çalıştı. Sonunda, seni asla üzmek istemedim, dedi. Ay sonuna kadar kira sözleşmesinden çıkmazsan yasal işlem başlatırım, dedim. Ertesi hafta işte Megan'ın masası iki gün boş kaldı. Sonra tamamen kaldırıldı. Artık iki kat fazla alanım vardı. İş arkadaşlarım neredeyse her gün beni yemeğe davet etmeye başladı. Brandon dışarıda yememi sevmezdi. Restoran yemekleri sağlıksız, derdi. Çarşamba günü üç kişi kahve içmeye davet etti. Hemen kabul ettim. Bir saat boyunca kafede oturduk. İşten ya da nişan bozulmasından hiç konuşmadık. Birisi cuma günü happy hour'a davet etti. Hemen kabul ettim. Brandon eskiden dışarı çıkınca sürekli mesaj atardı. Ne zaman döneceğimi sorardı. Alkol tüketimime laf ederdi. Perşembe günü muhasebeden iki kadınla yemeğe çıktım. Eskiden Brandon yüzünden onlardan uzaklaşmıştım. Nasıl olduğumu sordular. Daha rahat göründüğümü söylediler. Kendimi çok yalnız hissetmiştim, dedim. Onlar da benim uzaklaştığımı fark ettiklerini söylediler. Düzenli öğle yemekleri planladık. İçimde uzun zamandır hissetmediğim bir sıcaklık oluştu. Cumartesi sabahı düğün planlayıcısıyla buluştum. Zaten olanları duymuştu. Tüm sözleşmeleri hazırlamıştı. İptal işlemleri sırasında üzülürüm sanıyordum ama her formu imzaladıkça hafifledim. Hangi depozitoların geri alınabileceğini gösterdi. Mekan, depozitonun yarısını tuttu ama diğer yarısını iade etti. Yemek firması hiçbir şeyi geri vermedi. Çiçekçi, Joanne'in aramasından sonra yüzde altmışını iade etti. Fotoğrafçı ise neredeyse tamamını geri verdi. Sonuçta kendi ödediğim paranın yüzde kırkını geri alacaktım. Düğün planlayıcı, Brandon'ın ailesinin ödemesiyle birlikte maddi olarak iyi durumda olacağımı söyledi. Duygusal olarak iyi misin, dedi. Daha çok rahatladım, dedim. İyi ki evlenmeden önce fark ettin, dedi. Son formları imzaladım. Ofisten özgür hissederek çıktım. O sabah Brandon'ın annesi mesaj attı. on beş bin lirayı avukatıma gönderdiklerini yazdı. Pazartesi günü patronum Holden beni ofisine çağırdı. Kişisel hayatımla ilgili konuşacak sanıyordum. Ama büyük bir müşterinin hesabını büyütmek için yeni bir ekip lideri aradıklarını söyledi. Daha fazla sorumluluk, daha iyi maaş, doğrudan müşteriyle çalışma fırsatı vardı. altı ay önce Brandon yüzünden benzer bir fırsatı reddetmiştim. Çok zaman alır, düğün ve aileye odaklanmalısın, demişti. Adaylıktan çekinmiştim. Holden, ilgilenir misin, dedi. Evet, dedim. Zaten ilk tercihim sendin, dedi. Sonra projenin ayrıntılarını anlattı. Zor olacaktı ama heyecanlandım. Brandon'ın hayali için kendimi ne kadar geri çektiğimi fark ettim. O akşam Brandon'dan mesajlar gelmeye başladı. Önce özür diledi, sonra bana kızdı. İtibarımı mahvettin, spor salonunda müşteri bulamıyorum, dedi. Herkes neden düğünün iptal olduğunu soruyor, senin anlattıkların beni kötü gösteriyor, dedi. Tüm mesajların ekran görüntüsünü alıp avukatıma gönderdim. Kariyerimi mahvettin, marka kuramayacağım, dedi. Onu da kaydettim. Üç kez aradı. Açmadım. Sesli mesajda bana bağırıyordu. Son mesajında, bunu bana yaptığın için pişman olacaksın, dedi. Hepsini avukatıma gönderdim ve numarasını tamamen engelledim. O sessizlik bana çok iyi geldi. Tüm sosyal medyada da engelledim. Ne yazdığını merak bile etmedim. Kız kardeşlerim aradı. Terfi haberini ve Brandon'ı engellediğimi anlattım. Alicia, sınırlarını çizdiğin için gurur duyuyorum, dedi. Joanne, Brandon'ın herkese sinir krizi geçirdiğimi anlattığını söyledi. Artık ne dediği umurumda değildi. Önemli olanlar gerçeği biliyordu. Annem salı akşamı yemek ve şarapla geldi. Konuşmamız lazım, dedi. Son birkaç haftayı düşündüğünü anlattı. Brandon'ın küçük şeylerde kontrolcü olduğunu fark etmiş ama bunu bana değer verdiği için sanmış. Yediklerime ve arkadaşlarıma karışmasını koruyucu bulmuş. Sözümü kesmesini ya da bana sormadan karar vermesini görmezden gelmiş. Çünkü bu ilişkinin yürümesini çok istiyormuş. Annem ağlamaya başladı. on iki yaşından beri hayalini kurduğum düğüne o kadar odaklanmışım ki senin mutlu olup olmadığını görmemişim, dedi. Müdahale için ve bana yanlış tepki verdirdiği için özür diledi. Benim hayalimdeki hayatı değil, senin seçimini desteklemem lazım, dedim. Annem başını salladı. Terapiste gitmeye başladığını, görünüşe değil gerçeğe odaklanmayı öğrendiğini söyledi. Yıllardır ilk kez bu kadar açık konuştuk. İşteki yeni pozisyonumu sordu ve gerçekten dinledi. Düğün elbisesini iade ettiğini söyledi. Ona sarıldım. İlişkimiz daha gerçek ve yetişkin bir hale geldi. Perşembe günü üç iş arkadaşım beni Happy Hour'a davet etti. Kimseye sormadan kabul ettim. Şehir merkezinde güzel nachos ve ucuz margarita sunan bir bara gittik. Sara masaya bir sürahi margarita söyledi. Ben de hemen bir bardak aldım. Kimse ne içtiğime ya da ne kadar içtiğime karışmadı. Kimse daha sağlıklı bir şey yesen demedi. İlk margaritam bitince ikincisini söyledim. Brandon olsa hemen kalori hesabı yapardı. Sohbet çok rahattı. Jessica, son zamanlarda daha farklısın, daha rahat görünüyorsun dedi. Yıllardır ilk kez kendim gibi hissediyorum dedim. Her perşembe bizimle gelmek ister misin dedi. Hemen kabul ettim. O gece saat dokuzda eve döndüm. Gerçekten mutluydum. Brandon'ın ruh halini düşünmedim bile. Cuma sabahı Etienne kahve makinesinin yanında beni yakaladı. Yeni müşteri hesabını konuşmak için dışarıda kahve içelim mi dedi. Takvime baktım. Birlikte yakındaki kafeye gittik. O karmaşık bir latte aldı. Ben kremalı sade kahve. Cam kenarında oturduk. Tabletinden kampanya tasarımlarını gösterdi. Fikirleri yaratıcıydı. Önerilerimi dinledi. Sohbet işten hafta sonu planlarına, favori restoranlardan seyahat hayallerine kaydı.
Üniversiteden sonra Güneydoğu Asya'da sırt çantasıyla gezdiğini anlattı. Ben de İzlanda'ya gitmek istediğimi söyledim. Kuzey ışıkları ve volkanik manzaralar ilgimi çekiyordu. Bir saat konuşmuşuz, toplantıya geç kaldık. Ofise dönerken bunu tekrar yapalım, dedi. İçimde uzun zamandır hissetmediğim bir heyecan vardı. O doğallığıyla hem komik hem saygılıydı. Masama oturunca kendimi gülümserken buldum. Ona karşı bir şeyler hissettiğimi fark ettim. Bu hem heyecanlı hem de biraz korkutucuydu. O hafta sonu Brandon ortak arkadaşlarımıza mesaj atmaya başladı. Terapideyim, hatalarımı telafi etmek istiyorum, diyordu. Üç kişi bana mesajlarının ekran görüntüsünü gönderdi. Kötü seçimler yaptım, kendimi düzeltiyorum, aramızda konuşmamıza yardım eder misin, diye yazmıştı. Herkese tek tek teşekkür ettim ama Brandon'la konuşmak istemediğimi söyledim. Yardım almasına sevindim ama kararım değişmeyecekti. Kimse bana baskı yapmadı. James, Brandon kendi köprüsünü kendi yaktı, dedi. Lisa, zaten fazla kontrolcüydü, dedi. Sınırlarıma saygı duymaları çok iyi hissettirdi. Brandon'ın mesajlarını sürekli ileten arkadaşları da engelledim. Artık bu tür güncellemelere ihtiyacım yoktu. Pazartesi günü ev sahibim aradı. Finansal hırsızlık ve Brandon'ın ailesinin ödemesiyle ilgili belgeleri incelediğini söyledi. Brandon'ı hemen kira sözleşmesinden çıkaracağını, normalde alınan ücreti de almayacağını belirtti. Ona teşekkür ettim. O gün saat üçte çilingir geldi. Tüm kilitleri değiştirdi. Anahtarları iki kez denedim. Sonra kız kardeşlerimi aradım. Akşam gelip eşyaları yerleştirmelerini istedim. Alicia ve Joan şarap ve yemekle geldiler. Kanepeyi pencereye çevirdik. Kitaplığı yatak odasından salona taşıdık. Yatak odamı tamamen değiştirdik. Yatak başka yöne bakıyordu. Şifonyer Brandon'ın masasının olduğu yere geldi. Her değişiklik evi bana ait hissettirdi. Yeni perdeler astık. Kendi zevkime uygun yastıklar koyduk. O gece saat ona kadar çalıştık. Ev artık tamamen bana aitti. Kız kardeşlerim gittikten sonra odaları gezdim. Sonunda kendi zevkimi yansıtan bir evim olduğunu hissettim. Salı sabahı Megan'dan sana bir özür borçluyum başlıklı bir e-posta geldi. Birkaç dakika baka kaldım. Uzun uzun yazmıştı. Kendi ilişkisiyle ilgili güvensizlikleri olduğunu, yanlış seçimler yaptığını anlattı. Brandon'ın ona ilgi gösterdiğini, bunun hoşuna gittiğini yazmış. Yanlış olduğunu biliyormuş ama ben mutlu göründüğüm için kendini kandırmış. Tepkimi görünce bana ve iş arkadaşlığına ne kadar büyük bir ihanet ettiğini anlamış. Affetmesem de anlayışla karşılayacağını, transferi de kendi istediğini yazmış. Samimi görünüyordu. Üç kez okudum. Ne hissedeceğime karar veremedim. Sonunda cevap vermedim. Affetmek, yeniden arkadaş olmak ya da cevap vermek zorunda değildim. Artık hayatımda olmasını istemiyordum. İlk baştaki öfkem kaybolmuştu. Şimdi sadece umursamıyordum. E-postayı arşivledim. Günüm devam etti. Etienne'le ilk kahveden sonra düzenli olarak öğle yemeği yemeye başladık. Hava güzelse dışarıda yerdik. Sohbet hep kolay ve keyifliydi. İşten kitaplara, çocukluk anılarına kadar konuşuyorduk. Nişanımın bozulduğunu biliyordu ama ayrıntı sormuyordu. Küçük jestlerle ilgisini belli ediyordu. Kahve siparişimi hatırlıyor, komik yazılar gönderiyordu. Onunla buluşmayı dört gözle bekliyordum. Toplantılar yüzünden buluşamayınca üzülüyordum. Aramızdaki çekim büyüdü ama ben temkinliydim. Yeni bir ilişkiye hemen başlamak istemiyordum. O da bunu anladı. Bir gün, beklerim çünkü bazı insanlar beklemeye değer, dedi. Gülümsedim, elini tuttum. Kendi ne istediğimi bulmam için bana zaman verdiği için minnettardım. Üç hafta sonra annem aradı. Sürpriz bir şey planlıyorum, dedi.
Cumartesi sabahı kız kardeşlerimle geldi. Bagajı süslemelerle doluydu. Düğün yerine özgürlük partisi düzenlemişlerdi. Yakın aile ve arkadaşları davet etmişlerdi. Herkes yeni başlangıcımı kutlamak için oradaydı. Her şey biraz komikti ama çok da dokunaklıydı. Herkes gerçekten mutluluğumu kutluyordu. Teyzelerim şampanya getirdi. Kuzenlerim ayrılık şarkılarından oluşan bir liste yaptı. Akşam boyunca gülüp dans ettik. Birçok kişi Brandon hakkında endişeleri olduğunu ama nasıl söyleyeceklerini bilemediklerini anlattı. Annem kısa bir konuşma yaptı. Çocuklarımızın hayalini değil, kendi istedikleri hayatı desteklemeliyiz, dedi. Ona sarıldım. Sonunda beni duyduğu için minnettardım. Parti gece yarısına kadar sürdü. Yorgun ama mutlu uyudum. Brandon'ı Megan'la yakalamamdan üç ay sonra işte harika gidiyordu. Yeni müşteri hesabı tüm hedefleri aştı. Etienne'in ekibiyle hazırladığım kampanya viral oldu. Müşteri çok memnun kaldı. Sözleşmeyi uzattı. Holden beni ofisine çağırdı. Bir üst düzey pazarlama müdürü pozisyonu açılacağını söyledi. Başvurmak ister misin, dedi. Çok heyecanlandım. Hemen evet dedim. Görevleri ve beklentileri anlattı. Daha fazla özgürlük, büyük zam ve kendi ekibimi yönetme fırsatı vardı. Brandon'ın düğünden sonra işi bırakmamı istemesi aslında sevdiğim kariyerimi bitirecekmiş. Masama dönerken o gün eve erken gelip onları yakaladığım için şükrettim. Ertesi hafta ofisin yakınındaki kafede Brandon'la karşılaştım. Sırada yorgun ve bitkin görünüyordu. Kıyafetleri eskiydi, eskisi gibi bakımlı değildi. Beni görünce yüzü utançla karışık bir hal aldı. Sıradan çıktı, beş dakika konuşabilir miyiz, dedi. Masaya oturduk. Influencer kariyerim hiç başlamadı. Markalar aldatma skandalı yüzünden çalışmak istemiyor, dedi. Spor salonunda çift vardiya çalışıyormuş, ailesine borcunu ödemeye çalışıyormuş. Gerçekten mutsuz görünüyordu. Bir yanım ona üzüldü ama çoğunlukla kurtulduğum için şükrettim. Tekrar deneyebilir miyiz, dedi. Yine güldüm. Umarım hayatını yoluna koyarsın ama ben tamamen yoluma devam ettim, dedim. Kahvemi alıp ayrıldım. Cuma günü Etienne beni yemeğe davet etti. Bu sefer açıkça bir randevuydu. Hiç düşünmeden kabul ettim. Şehir merkezinde güzel bir İtalyan restoranına gittik. Sohbet her zamankinden daha rahattı. Ailesini, kendi ajansını kurma hayalini anlattı. Ben de kız kardeşlerimi ve yeni terfi planlarımı anlattım. Elimi tuttu. Bu senin için uygun mu, dedi. Başımı salladım, elini sıktım. İlk kez beni kontrol etmeyen biriyle yeni bir şey denemeye hazır hissettim. Arabama kadar yürüdük. İzin isteyerek beni öptü. Öpücük nazik ve saygılıydı. Her şey doğru geliyordu. Eve dönerken gülümsedim. Yıllardır ilk kez geleceğim için umutluydum. Pazar günü kız kardeşlerim kahvaltıya geldi. Üç saat mutfak masasında sohbet ettik. Alicia, bunu aylardır konuşmak istiyordum, dedi. Brandon'ın kontrolcü tavırlarının son bir yılda arttığını fark etmişler ama bana zarar vermek istememişler. Joanne, aile toplantılarında sessizleştiğimi, sürekli telefona baktığımı söyleyince rahatladım. Onlar da aramızda konuşmuş ama bana söylemeye çekinmişler. Birbirimize karşı dürüst olalım, rahatsız edici olsa bile diye söz verdik. Sonra çocukluk anılarına geçtik. Yaz için kız kardeş tatili planladık. Onları uğurlarken kendimi yıllardır olmadığı kadar yakın hissettim. Salı günü Brandon'ın ailesinden son çek geldi. Annesi el yazısıyla bir not yazmıştı. Oğlumuzun davranışından çok utanıyoruz. Her şeyi olgunlukla yönettiğin için minnettarız, diyordu. Çek, çalınan paranın kalanını Ve iki bin lira fazlasını içeriyordu. Hemen bankaya yatırdım. Sonra üniversiteden beri hayalini kurduğum İzlanda tatilini araştırmaya başladım. Brandon hep çok pahalı, gereksiz derdi. O parayla daha büyük ev alırız derdi. Baharda bir haftalık tur ayarladım. Yürüyüş turları ve kuzey ışıkları izleme vardı. Sadece kendim için bir şey yapmanın heyecanı bambaşkaydı. Seyahat acentesi her şeyi onayladı. Programı buzdolabına astım. Brandon ve Megan'ı yatakta yakalamamdan dört ay sonra Etienne ile ilişkimiz resmileşti. Onun evinde harika bir Fransız yemeği yaptı. Akşam boyunca ilişkiden ne beklediğimizi konuştuk. Brandon'la arasındaki fark çok büyüktü. Etienne kariyer hedeflerimi sordu. Kendi ajansını kurma hayalini anlattı. Birbirimizin hayallerini desteklemenin yollarını konuştuk. Hiçbir zaman dış görünüşümü, yediklerimi ya da arkadaşlarımı değiştirmemi istemedi. Yeni bir ilişkiye hemen başlamaktan çekindiğimi söyleyince, istediğin hızda ilerleyelim, dedi. Onun yanında kendimi hiç küçültmek zorunda hissetmiyordum. Her şey dengeliydi, saygılıydı. Pazartesi sabahı Holden beni ofisine çağırdı. Üst düzey pazarlama müdürü pozisyonu senin, maaşın yüzde kırk artacak, beş kişilik kendi ekibin olacak, dedi. Oturmak zorunda kaldım çünkü yıllarca Brandon'ın baskısından sonra bu haber inanılmazdı. Yeni görevim gelecek ay başlıyordu. Üç büyük müşteri hesabının stratejisini ben yönetecektim. Holden, son kampanyadaki başarımın üst yönetimi etkilediğini söyledi. Hemen kabul ettim. Masama dönerken her şeyin yoluna girdiğini hissettim. Ekibim kutlama için dışarı çıkardı. Artık Brandon'ın kıskançlığı yüzünden kendimi izole etmiyordum. Herkes son aylarda daha mutlu göründüğümü, enerjimin değiştiğini söyledi. Annem çarşamba akşamı yemekle geldi. Birlikte televizyon izledik. Reklam arasında ben de terapiste gidiyorum, dedi. Kendi kontrol sorunları ve görünüş takıntısı üzerinde çalışıyormuş. Düğün takıntısının aslında kendi hayalleriyle ilgili olduğunu fark etmiş. Terapist ona annesinden öğrendiği kalıpları tekrarladığını göstermiş. Müdahale için ve Brandon'la ilgili şüphelerimi dinlemediği için özür diledi. Ona sarıldım. Değişime açık olduğu için teşekkür ettim. Etienne'i sordu. Ben de ilişkimizden bahsettim. Hemen düğün ya da torun hayali kurmadan gerçekten dinledi. Sohbetimiz yıllardır olmadığı kadar gerçekti. O gece anneme ve ilişkimize minnettar uyudum. Nisan sonunda İzlanda'ya uçtum. Tüm haftayı volkanik arazilerde yürüyerek ve sıcak su kaynaklarında yüzerek geçirdim. Yalnız gezginler grubuna katıldım. Altı farklı ülkeden insanla tanıştım. Gündüz şelalelere ve siyah kumlu plajlara yürüdük. Gece kuzey ışıklarını kovaladık. Bir akşam okyanusa bakan bir uçurumda tek başıma durdum. O an bir ilişkinin ya da başkasının hayallerinin dışında kim olduğumla ilgili derin bir huzur hissettim. Yıllarca Brandon'ın ve annemin istediği kişi olmaya çalışmıştım. Kendi isteklerimi unutmuştum. O hafta eski benliğimi bulmak gibiydi. Eve yüzlerce fotoğraf ve yepyeni bir özgüvenle döndüm. Altı ay önce Brandon'ı Megan'la yakaladığımda şimdi kendi zevkime göre döşediğim evimde oturuyordum. Kariyerim terfiyle harika gidiyordu. Ekibim bana saygı duyuyordu. Etienne'le sağlıklı, destekleyici bir ilişkim vardı. Annem ve kız kardeşlerimle daha samimi bir bağ kurmuştum. Hayalini kurduğum yalnız tatili yapmıştım. Kendime güvenim tamdı. O gün yaşadığım kontrolsüz kahkaha, herkesin sandığı gibi bir sinir krizi değildi. Yıllarca biriken şüphelerin ve öfkenin sonunda gelen rahatlama ve özgürlüğün sesiydi. Her gün içgüdülerime güvenip beni boğan bir hayattan çıktığım için şükrediyorum. Brandon aslında bana en büyük iyiliği yaptı. Çünkü kendi başıma cesaret edemediğim çıkışı bana verdi.